Övünerek anlatırdı. Mike'ın alışkanlıklarını bilen John, ona şaka yollu çok geçmeden her şeyi halletmenin bir yolunu bulabileceğini, hatta en yakınındaki evsizler barınağında kalarak ev işini bile halledebileceğini söylemişti. John bunu söylerken gülmüş ve Mike'ın sırtına dostça vurmuştu. Ancak Mike bu fikri gerçekten dikkate almıştı. Mike marketten eve dönene kadar hava kararmıştı. Yoğun bir sis gün boyunca yağmura dönüşmeye başlamıştı. Bu hava sokak lambasının apartmanın basamaklarına vuran sarı ışığında her şeyi kaygan ve parlak gösteriyordu. Güney Kaliforniya'da yaşamaktan hoşnut olan Mike, büyüdüğü yer olan Minnesota'daki kışların zorluklarını sık sık hatırlardı. O, tüm gençliği boyunca Kaliforniya ile ilgili her şeyi bir tutkusunu duymuştu. Minnesota'nın kendisinden başka herkesin doğal kabul ettiği zorlu iklimlerinden bir gün kurtulacağına yemin etmişti. Bir insan neden açıkça kaldığında on dakika donarak ölebileceği bir yerde yaşamayı seçer ki diye sorardı annesine. Annesi ona gülerek bakar ve aileler köklerinin bulunduğu yerde kalırlar oğlum. Ayrıca burası güvenli bir yer derdi. Bu onun Los Angeles'ın ne kadar tehlikeli ve Minnesota'nın ne kadar güvenli olduğuyla ilgili alışılmış vaazıydı. Eğer donarak ölmeyi hesaba katmazsanız bunlar mantıklı sözlerdi. Mike annesini Los Angeles'taki deprem tehlikesinin bir piyango gibi olduğuna ikna edememişti. Büyük deprem sizin yaşam süreniz içinde meydana gelebilirdi de gelmeyebilirdi de. Ancak zorlu Minnesota kışları her yıl normal olarak şaşmaz bir biçimde yaşanırdı. Söylemeye gerek yok. Lise biter bitmez Mike taşradaki evinden ayrılarak üniversite eğitimi için Kaliforniya'ya taşındı. Tüm masraflarını karşılayabilmek için satış yeteneğini kullanmıştı. Şimdi keşke evimde biraz daha kalıp o kazadan önceki yıllarda annem ve babamla birlikte olabilseydim diye düşünüyordu. Soğuktan kaçmaya çalışırken ebeveynleriyle geçirebileceği değerli zamanları yitirmiş olduğunu düşünüyordu. Geçmişe baktığında bencilce davrandığını hissediyordu. Mike zemin kattaki dairesine uzanan basamakları Loş ışıkta ağır ağır çıktı ve anahtarlığı, anahtarlarını bulmaya çalıştı. Yiyecek torbasını dengeleyerek anahtarı kilide soktu. Anahtar normal bir şekilde kilide girdi ama o cuma akşamı normal olan Michael Thomas'ın için orada sona erdi. Çünkü kapının öbür tarafında bir armağan vardı. O, potansiyel olarak Mike'ın kaderinin bir parçası olan ve onun yaşamını ebediyen değiştirecek olan bir şeydi. Kapının çerçevesi çarpık olduğundan Mike evinin direngen kapısını açabilmek için beden ağırlığını kullanmayı öğrenmişti. Sonuçta kapı her zaman kuvvetle itilerek aniden açılırdı. Mike aynı anda bir yiyecek torbasını kalçasıyla dengeleyerek anahtarı kilide sokup döndürüp ayağı ile de kapıyı itme yönteminde ustalaşmıştı. Bu manevraya garip bir kalça hareketinde gerektiriyordu ve sonunda kapı açılsa da arkadaşı John ona bu hareketin gerçekten çok komik göründüğünü söylemişti. İnatçı kapı Mike'ın kalça vuruşuyla birden ardına kadar açılarak içeride karanlıkta iş görmeye çalışan hırsızı şaşırttı. Mike'dan çok daha kısa boylu olan davetsiz konuk, ürkmüş bir kedinin çevikliği ve beklenmedik bir durumla ilgili yılların deneyimiyle anında ileriye atıldı. Mike'ı kolundan yakalayıp hızla odaya doğru savurdu. Mike'ın dengesi zor açılan kapı yüzünden zaten bozulduğundan ileriye yönelmiş haldeydi. Hırsızın hareketi onu iri yarı bedenini kolayca yere devirdi. Yiyecek torbası karşı duvara çarptı ve içindeki paketler etrafa saçıldı. Şoke olmuş Mike yere düşerken sokak kapısının çarparak kapandığını duydu. Ama hırsız hala içerideydi. Mike hızla yere düşerken hırsızın içeri girebilmek için kırdığı camın yerdeki parçalarının bir an için e, gözüne takıldı. Bunlar çoğunlukla olaydan sonra anlatılırken insanların zihninde olayın yavaşlatıldığını söylediği anlardır. Michael Thomas için böyle olmadı. Saniyeler bir bulanıklık içinde akıyor, zamanı sıkıştırıyor ve karşı konulmaz bir panik yaratıyordu. Daireye giren adam evdeki televizyonu ve müzik setini götürmeye kararlıydı ve kurbanına ne olduğunu umursamıyordu. Mike yere düşer düşmez adam onun üzerine çıktı ve terli elleriyle Mike'ın boğazını bir mengene gibi sıkmaya başladı. Adamın gözleri büyümüştü ve yüzü Mike'ın yüzünü iyice yakalamıştı. Mike adamın sıcak ve pis kokan nefesi yüzünde, sağrısının ağırlığını ise midesinde hissediyordu. İçgüdüsel olarak ölmek üzere olan herhangi biri gibi tepki gösterdi ve bütün gücünü toplayarak düşük bütçeli filmlerde görülebilecek bir hareket yaptı.
Kafası bulanık olmasına rağmen tüm gücüyle hırsıza bir kafa attı. Bu işe yaramıştı. Saldırgan vuruşun gücüyle sersemleyerek bir an onun boğazını sıkmayı bıraktı. O zaman Mike hızla bir kenara yuvarlanıp ayağa kalkmaya çalıştı. Ancak o daha doğrulamadan hırsız tekrar saldırdı ve Mike'ın karnına kuvvetli bir darbe indirdi. Mike bu darbeyle havaya savruldu ve sol tarafa düşerken büyük bir şeye çarptı ve onun akvaryumu olduğunu bulanık bir biçimde fark etti. Korkunç bir gürültüyle dolap, akvaryum ve içindeki balık küçük odanın karşı duvarının dibindeki yiyeceklerin arasına devrildi. Mike acı içindeydi ve nefesi kesilmişti. Güçlükle nefes aldı, akciğerleri oksijensizlikten yanıyordu. Tam o anda gözleri irileşerek büyük bir botun üzerine indiğini gördü. Saldırgan şimdi sırıtıyordu. Bu çok hızlı olmuş ve bot hedefini bulmuştu. Mike boynundaki birkaç kemiğin korkunç bir şekilde çatırdadığını hissetti. Nefes borusunun tıkandığını hissederek dehşet içinde nefes almaya çalıştı. Sakatlanmış boynundan gelen çatırtıya tüm bedeni tepki gösteriyordu. Durumun gerçeğini kavramaya başladığında tüm bilincini bir şok duygusu kapladı. İşi bitmişti. Ölüm yakındı. Bağırmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Artık nefes de alamıyordu ve her şey hızla karardı. Ortalığı bir sessizlik kapladı. Hırsız yerde hareketsiz yatan adamla ilgilenmeden aceleyle o geceki işini bitirmeye girişti. Ama hemen ardından sokak kapısından gelen bir gürültüyle irkildi. "Orada neler oluyor? Her şey yolunda mı?" Bir komşu bir türlü açılmayan kapıyı çılgınca yumrukluyordu. Hırsız şansına lanet ederek istemeye istemeye kırık pencereye doğru yürüdü. Yolunu açmak için kalan birkaç cam parçasını da yumruğuyla itti ve kolayca pencereden çıkıp gitti. Mike ile daha önce hiç karşılaşmamış olan komşu içeride daha fazla camın kırıldığını duyunca kapının kolunu denemeye karar verdi. Kapının kilitli olmadığını görünce içeriye girdi ve evin tahrip edilmiş olduğunu ve bir adamın kırık pencereden kaçtığını gördü. Karanlıkta odanın ortasında bırakılmış televizyona ve müzik setine çarpmamaya çalışarak yürüyüp bir elektrik düğmesine basınca tavanda çıplak bir ampul yandı.
Aman tanrım diye şaşkınlık içinde bağırdı adam. Hemen ardından telefona sarılıp yardım istedi. Michael Thomas yerde baygın ve tehlikeli bir biçimde yaralanmış bir halde yatıyordu. O da şimdi sessizdi. Tek ses Mike'ın başının yarım metre ötesinde hoplayan balıktan geliyordu. Kedi. Mike'ın yavaş yavaş küçük bir göl oluşturan kanıyla kırmızıya dönüşmeye başlamış marul ve şehriyelerin arasında kıvranıyordu. Evet, arkası yarın tadında. Bugünlük yuvaya yolculuk hikayemiz bu kadar. Tabii ki merakla bekleyeceksiniz çünkü çok özel bir yolculuğa çıkaracak sizi. Hoşça kalın. İkinci bölümde görüşmek üzere.